Peki dedi Sayın Kılıçdaroğlu. Soruyu soran adam kendi bozuldu, kendi üzüldü. Dış siyaset dedi, beğenmiyorsunuz, eleştiriyorsunuz. Benim de dedi eleştirdiğim bir sürü şeyler var dedi. Nasıl yapacaksınız dış siyaseti? Nasıl örgütleyeceksiniz? Organize edeceksiniz? Ne yapacaksınız? Türkiye'nin şu anki dış siyasetini 180 derece tersine çevireceğim dedi. Hafazan Allah. Sayın Kılıçdaroğlu dedi. Hep de çanak sorular soruyor. Sıkıştıracak bir adam değil biliyorsunuz. Eleştiriyorsunuz dedi ekonomiyi. Siz Millet İttifakı'nın en adayısınız, Cumhurbaşkanı adayısınız ve hepiniz de iddia ediyorsunuz. Diyorsunuz ki Millet İttifakı'nın adayı Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı. Aday oldunuz ve seçildiniz. Ekonomiyi nasıl düzelteceksiniz? İzleyen var mı içinizde arkadaşlar? Varsa yanlışımı düzeltsinler. Teşkilat başkanı dinlemiş. Bir cümle. Geldiğimin ilk ayı ekonomistlerimi toplayacağım. Hastalığın teşhisini koyacağım. Tedavi şeylerini başlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Dikeni ektim. Hoş şimdi hayvancılığı da öldürdük. Koyun keçi de kalmadı da dikenler büyüyecek, koyunlar keçiler geçecek. Ya senin ortada bir şeyin yok mu? Eleştireceksin, hakkın. Sen eleştireceksin, yolu göstereceksin, yolu. İktidar da diyecek ki bir dakika böyle, biz yanlış yapıyoruz. Yarın bu millet bunun hesabını sandıkta bizden sorar değil, doğruyu bulması lazım. Ben söylemem, ben gelince uygulayacağım. Yok ki uygulayasın işte, yok olduğunu kendin itiraf ediyorsun. Öbür taraftan doğru da yapsanız ben size yanlış derim. Nasıl bir adamsınız siz kardeşim yani? Doğru diyene nasıl yanlış diyorsunuz? Peki dedi Sayın Kılıçdaroğlu. Soruyu soran adam kendi bozuldu, kendi üzüldü. Dış siyaset dedi, beğenmiyorsunuz, eleştiriyorsunuz. Benim de dedi eleştirdiğim bir sürü şeyler var dedi. Nasıl yapacaksınız dış siyaseti? Nasıl örgütleyeceksiniz? Organize edeceksiniz? Ne yapacaksınız? Türkiye'nin şu anki dış siyasetini 180 derece tersine çevireceğim dedi. Hafazan Allah. Ya beyefendi, sen mavi vatandan mı vazgeçeceksin? Ben de düşünüyorum şimdi kendi kendime. Libya ile olan anlaşmadan mı vazgeçeceksin? Suriye'den orduyu mu çekeceksin, askeri mi çekeceksin? Irak'ın kuzeyinden mi vazgeçeceksin? Azerbaycan'dan mı vazgeçeceksin? Akdeniz'de, Karadeniz'de yeraltı kaynakları aramaktan mı vazgeçeceksin? Neden vazgeçeceksin? 180 derece tersine çevireceksen bunlardan hepsini yapacaksın yani.
Bu milletin bunu görsün. Bu millet bunu görsün, bu ülkeyi toluya yakalatmasın. Bunlar daha kendi aralarında anlaşamıyorlar. Bir cumhurbaşkanı adayını dahi çıkartamıyorlar. Çıkar. Şu çıkarsa olursa benim çıkarım ne olur? Bu olursa benim çıkarım ne olur? Vesaire. Bu ülkeyi değil, kendi partilerinin daha iyi noktalarda olabilmesi için ne yapılabilirin hesabını yapıyorlar. Bunlardan bu ülkeye bu hayır gelmez. Aman ha. Hani herkes seçim falan diyorlar ya, süresinde yapılacaksa bugün seçim desen kaçarlar, onu da söyleyeyim.